Merhaba herkese, ABD Pod'un 4. bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte Kasım'daki başkanlık seçimlerini ve Senato ve Temsilciler Meclisi seçimlerini en çok etkileyecek olan eyaletleri inceleyeceğiz. Daha sonrasında Trump'ın yaptığı Kaliforniya ziyareti, Kaliforniya'daki orman yangını, Trump'ın Nevada mitingi ve yine Trump'ın aylar öncesinde Bob Woodward'la yaptığı bir röportaj. Öncelikle Kasım ayına kadarki süreçte isimlerini en çok duyacağımız eyaletlerle başlayalım. Bu eyaletlerin ortak özelliği buradaki seçmene yapılan anket sonuçlarının çok başa baş olması. Yani aslında asıl seçim mücadelesi bu eyaletlerde yaşanacak diyebiliriz. Bu eyaletlerden ilki Arizona. Arizona'daki sıkıntının temel sebebi, yani bu eyaletteki belirsizliğin temel sebebi eyaletin demografisinin çok değişmesinden kaynaklı. Özellikle demokrat olmasıyla bilinen Kaliforniya'dan çok fazla göç alıyor ve aynı zamanda Latin nüfusunda çok ciddi bir artış var. Ve bu tarz sebepler aslında demokratların lehine olduğu için kökünde Republican olan, cumhuriyetçi olan bir eyaleti demokrat bir eyalete dönüştürebilir mi? Aslında Kasım'da da bu sorunun cevabını almış olacağız. Florida ile devam edelim. Florida 2014, 2016 ve 2018'deki seçimlerin hepsinde cumhuriyetçilerin galip geldiği bir eyalet. Ama son anketler gösteriyor ki Biden bu eyalette çok az farklı da olsa önde. Özellikle bu çekişmeden dolayı zaten Kamala Harris geçenlerde bir Florida ziyareti düzenledi. Aynı zamanda Demokrat Parti'nin başkan adaylığı için mücadele etmiş bir isim olan Mike Bloomberg'ün 100 milyon dolar büyüklüğünde bir bağış yapması aslında demokratların Florida eyaletini ne kadar önemsediğinin kanıtı. Florida ile ilgili başka bir çarpıcı veri ise geçen ayda partilerin kendi içinde düzenlediği ön seçimlerde demokrat seçmenlerin cumhuriyetçi seçmenlere kıyasla daha çok sandığa gidip partinin kendi adaylarını ön seçimlerde belirleme isteği duymasıydı. Aslında bu veri oldukça önemli çünkü son 10 yıldır ilk defa ön seçimlerde demokratlar partilerinin ön seçimlerinin cumhuriyetçilerden daha fazla destek göstermiş. Georgia eyaletinde de durum aynı şekilde belirsiz. Georgia aslında 1992'den beri cumhuriyetçi adayların kazandığı bir eyalet olmasına rağmen bu yıl büyük bir rekabet var. Çünkü demokratlar siyahi seçmenleri sandığa göndererek bu eyaleti yıllar sonra kazanmak istiyor. Michigan'da ise durum tam tersi. Michigan 2016'da Trump'ın sadece 10.000 oyla kazandığı bir eyalet. Aslında toplamda 4.7 milyon oy kullanılmış ancak Donald Trump'ın Hillary Clinton'a karşı kurduğu üstünlük sadece 10.704 oy. Bu aslında çok çok düşük bir fark. Dolayısıyla bu da bu yılda seçimin bu kadar kıyasıya geçeceğini gösteriyor. Ve aslında Michigan 2016'da Trump'ın seçimi kazanmasında da önemli bir rol oynamıştı. Bu yıl da Michigan'da seçimlerin başa baş geçmesi bekleniyor.
Minnesota ile devam edelim. Minnesota 1972'den beri demokrat olan bir eyalet ama Trump bu seçimde beyaz işçi sınıfını sandığa götürerek kazanmayı çok istiyor ve kazanırsa da aslında bu Trump'ı ikinci bir başkanlık dönemine bir adım daha yaklaştırmış olur. North Carolina'nın diğer bütün eyaletlerden daha öne çıkaran nokta kararsızlar arasında en kararsız olması. Yani uzmanlar North Carolina'da kimin ne şekilde bir zafer elde edebileceğini öngöremiyor çünkü gerçekten çok kıyasıya bir rekabet var ve aslında anketler de, North Carolina'da yapılan anketler de gerçeği pek yansıtacak gibi gözükmüyor. Çünkü %2, %1'lik farklar adaylar arasındaki anketlerde gözüken aslında seçim günü bir adayın %5'lik lehine ya da aleyhine dönüşebiliyor. Dolayısıyla fark bu kadar azken, rekabet bu kadar çokken North Carolina hakkında pek bir öngörü bulunulamıyor. Pennsylvania eyaletinde ise Biden anketlerde önde gözüküyor ama yarış yine çok yakın. Trump 2016'da bu eyaleti %1'den bile daha az bir farkla kazanmıştı. Bu da 1988'den beri ilk defa bir cumhuriyetçi başkan adayının Pennsylvania'da aldığı zaferdi. Wisconsin'de ise yine Trump 2016'da kazandığı bir eyalet Wisconsin çok beklenmedik bir şekilde kazanmıştı ve sadece 23 bin oy farkla Hillary Clinton'a karşı zafer ilan etmişti Trump bu eyalette. Ancak 2018'de ve son yapılan yerel seçimlerde demokratlar adeta şov yaptı bu eyalette. 2016'da Trump tarafından kazanılmış ama 2018 ve son yerel seçimlerde demokratlar tarafından geri alınmış bir eyalet olduğu için Wisconsin'de aynı şekilde durumu öngörmek şu an pek de mümkün değil. Genel anlamda başkanlık yarışına baktığımızda Biden'ın ulusal anketlerde bir liderliği söz konusu ama bu oy farkı her geçen gün azalıyor. Yani aslında bazı anketler birkaç ay öncesine kadar Biden ve Trump arasındaki oy farkını %10'ların üstünde tutuyordu. Ancak her geçen gün bu fark biraz daha olsa kapanıyor. Ama yine de şu an Biden önde gözüküyor desek yanlış bir şey söylemiş olmayız. Aslında seçim sonucu biraz da Arizona, Florida, North Carolina ve Wisconsin eyaletlerinden gelecek sonuçlara bağlı. Senato seçimleri için de durum belirsizliğini koruyor. Aslında gerçekten senato yarışında da çok kıyasıya bir rekabet var. Senato seçimleri de oldukça önemli. Hatta en az başkanlık seçimleri kadar önemli. Çünkü şu anda Cumhuriyetçi bir çoğunluk senatoyu kontrol ediyor ve dolayısıyla demokratların kazanmaya çok ihtiyacı var ve bunun için en az 3 tane senatör koltuğu cumhuriyetçilerin elinden alınması gerekli. Temsilciler Meclisi seçimlerinde ise durum o kadar da yakın değil. Şu anlık demokratlar yarışı önde götürüyor ve zaten mevcut düzende de demokratların Temsilciler Meclisi'nde bir üstünlüğü var ve büyük ihtimalle de seçim sonrasında yine demokratlar tarafından kontrol edilen bir Temsilciler Meclisi olacak. Seçim yarışında bu kadar rekabet varken adaylar da mitinglerine devam ediyor. Trump geçtiğimiz günlerde Nevada eyaletinde bir miting düzenledi ama bu düzenlediği miting kapalı alandaydı yani. Uzmanlar tarafından yapılan o kadar uyarıya rağmen Trump kapalı alanda Bir stadyumun içinde miting düzenledi. Demokratlar buna tepkiliydi. Demokrat vali Trump'ın bu hareketini bencilce olarak nitelendirdi. Ertesi gün Temsilciler Meclisi Sözcüsü Demokrat isim Nancy Pelosi'ye Trump'la bir yıldır görüşmemesi sorulduğunda ise Pelosi Trump'la görüşmesinin bir zaman kaybı olacağını nitelendirdi. Nevada mitingine ise hiç değinmedi. Amerika'nın son birkaç gündür asıl gündemine gelecek olursak aslında ülke genelinde bütün dikkat Kaliforniya'da ve Kaliforniya'da birkaç gündür devam eden orman yangınlarına. Trump bölgeyi ziyaret etti, hatta bir toplantı düzenledi Kaliforniyalı yetkililerle. Toplantıda Demokrat Vali Gavin Newsom da vardı. Vali aslında bu yangınların iklim değişikliği gerçekliğine gözler önüne serdiğini ve aslında Trump yönetiminin iklim değişikliği konusunda farklı görüşlere saygı duyması gerektiğini belirtti. Aynı zamanda vali bu Ağustos ayının Kaliforniya tarihinde kaydedilen en sıcak Ağustos ayı olduğunu belirtti. İklim değişikliğine dikkat çekti. İklim değişikliğini bir uydurmacı olarak adlandıran ve 2016'da da imzalanan Uluslararası Paris İklim Antlaşması'ndan tek taraflı olarak çekilen Trump yönetimi ise suçu yerel yönetimlere attı. Bence bu daha ziyade idarecilik sorunu diyerek orman idareciliğinin daha kısa sürede halledilebilecek bir konu olduğunu vurguladı. İklim değişikliğiyle mücadelenin ise durumu sadece daha kötüye götüreceğini ve bunun kısa sürede mümkün olmadığını belirtti Donald Trump. Aynı toplantıda bulunan Kaliforniya Doğal Kaynaklar Dairesi Başkanı Crowfoot ise tepkiliydi. Eğer bilimi görmezden gelirsek ve kafamızı kuma gömüp bunun tamamen idarecilikle olduğunu düşünürsek Kaliforniyalıları korumayı birlikte başaramayız ifadeleri aslında çok sertti. Bu eleştiriye cevaben ise Trump, arazide yıllardır kuru yapraklar olunca bu alev almalara neden oluyor. Bu yangına benzin dökmek gibi. Bu konuda bir şeyler yapmalılar diyerek bütün suçun yerel demokrat yönetimde olduğunu belirtti. Biden ise tepkiliydi. Zaman günah keçisi ilan etme değil liderlik gösterme zamanı diyerek Trump'ı eleştirdi. Bu yeni bir kriz. Trump'ın sorumluluk almayacağı yepyeni bir kriz ifadeleri aslında oldukça etkiliydi. Biden ve demokratların aslında 2020 yarışında Trump'ı oldukça sert biçimde eleştirdiği bir nokta iklim krizi. Çünkü bilimi ve bilim insanlarını dinlemeyen bir Amerikan başkanı mevcut ve hani gezegenin geleceğini belirleyecek bir konuda bile işi bilen insanlara danışmadan hareket eden bir Trump yönetimi bu konuda pek de olumlu bir imaj vermiyor. Özellikle genç seçmene. Kaliforniya'daki yangınla birlikte alevlenen iklim değişikliği tartışmaları seçim süreci boyunca devam edecek gibi gözüküyor. Bu haberle de bültenimizin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere.